Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give.
Daha önceki speakerlarımıza göre biraz daha kaliteli, biraz daha boyut olarak büyük. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu akşamki videomuzda KTS 1048 wireless speaker incelememiz vardır. Günden güne speakerlarımızı denemeye, test etmeye devam ediyoruz. Kutudan başlıyoruz tekrardan incelemeye arkadaşlar. Wireless transmisyon yani bağlantı genişliği 10 metre, 5 watt çıkışı varmış, girişi varmış. 85 desibel ses çıkış, radyo 87,5 ile 108 MHz aralığında. Batarya kapasitesi 1200 mAh batarya kapasitesi varmış. Maksimum desteklediği USB ya da SD kart 32 GB'a kadar destekliyormuş. Yani burada demek istediğimiz şu şekilde arkadaşlar, 64 GB'lık SD kart ya da USB taktığınız zaman içindeki verileri okumama olasılığı biraz daha düşük. Okumakta zorlanıyor. Şarj süresi 2-3 saat. Kullanım süresi yaklaşık olarak aldığımızda bize söylenen 4 ya da 5 saat kullanım süresi olduğunu söylediler. Ürünümüzün boyutlarına gelecek olursak 18 santime 18 santim, yükseklik ise 41 santim yüksekliği varmış ürünümüzün. Roven KTS 1048 olarak geçiyor. Made in PRC yani Çin'de üretilmiştir. Hemen resimlerine baktığımız zaman USB, microSD, radyo, mikrofon girişi, wireless yani Bluetooth bağlantısı ve eşleşebilir cihaz görüntüsü mevcut. Renk seçenekleri olarak da mavi, kırmızı, siyah ve metal renkler mevcutmuş. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. 4 inç olarak yani 8 inç totalde 4 inç çarpı 2 olarak ürün bize geliyor. Ürün kutusunu açtığımızda bir adet kumandamız, bir adet şarj kablomuz, köpüğümüz, hemen ve ürünümüz poşetli. Ürünümüz bayağı bir büyük önceki ürünlere göre. Bir adet daha köpüğümüz. Başka da herhangi bir parça. Tanıtım kitapçığı çıkmamıştı bugün açarken büyük kutumuzu. Tekrardan baktık, bayağı bir inceledik içerisine. Kutunun içerisinde tanıtım kitapçığı yok arkadaşlar. Hemen şu şekilde yanımıza koyuyoruz.
Ürünümüz kırmızı renkte, gayet şık, gayet güzel, göze hitap ediyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman sert metalden üretilmiş, düşmeyi de kolaylıkla bir şey olabileceğini sanmıyorum. Çin malının kaliteli olanlarından diye düşünüyorum. Burada da aynı şekilde Rowan KTS 1048 yazmaktadır. Kalite kontrolü yapılmıştır diyor. Test edilmiştir. Biz de bugün kutuyu açtığımızda ürünümüzü küçük bir test etme imkanımız oldu. Ürünü açtığımızda kasa olarak, görüntü olarak gayet şık. Şuradan şu şekilde, ister bu şekilde koyabilirsiniz, ister şu şekilde koyabilirsiniz. Taşırken de şu şekilde tutma yerimiz mevcut arkadaşlar. İster böyle taşıyın. Ürünü yakından inceliyoruz arkadaşlar. Kameramızı yaklaştırıyoruz. Hemen ürünün bu tarafına geçiyorum, tutma tarafına. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi bir alt bir üst, iki adet hoparlörümüz bulunuyor. Bir adet mikrofon girişimiz, açma kapama tuşumuz, şarj yerimiz, uyarı ışığımız, AUX girişimiz, gördüğünüz gibi USB girişimiz artı SD kart girişimiz. Burada da ses ayarı, bu ayar şeyini çok beğendim arkadaşlar ben. Daha sonrasında burada tuşlara gelecek olursak hemen tuşları ben öncelikle kontrol ediyorum. Geri sarma, durdurma, devam etme, ileri sarma, yani önceki şarkı, durdurup devam et, sonraki şarkı, mod değiştirme. Hemen kısa bir açılış yapalım. Kapatırken sesini birazcık hızlı kapatmıştık. Daha önceki aldığımız küçük wireless speaker'larda biliyorsunuz ki sıkıntımız sesten yöneydi. Rahatsız edici bir ses ile başlıyordu. Fakat bunda o şekilde değil. Bakın kapattık. Hangi seste kapattık ise o seste cihazımız açılıyor. Yüksek seste kapattık ise yüksek seste uyarıyla açılıyor. Biz bir sesiyle bekliyorduk fakat yine de bu Çinli arkadaşlarımızın bakın dırıdıdıdınt. Açma sesi var, kapatma sesimiz yok. Kapandığı zaman ışıklar kapanabiliyor. Ortamın müsaitliğine göre uyarı ışığını, yani ekranda görünen şu ışığı ister açabiliyoruz, ister kapatabiliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ışıklar kapandı. Mod tuşuna basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi şu anda ışıklarımız yandı. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Ürün görüntü olarak gayet iyi, şık duruyor. Özellikle kullanışımız açısından gayet kullanışlı gibi duruyor. Evet arkadaşlar, ürün gayet şık, kullanışlı. Avantajlarına gelecek olursak önce dezavantajlarından bahsedelim. Bu ürünün dezavantajını pek göremedik. Sadece yere koyduğumuzda tuşlara basmakta birazcık zorlanabiliyoruz. Ya şu şekilde durması gerekiyor ya da şuradan tutup elimize alıp ayarını yapıp daha sonra herhangi bir yere koymamız gerekiyor. Dezavantajı bu şekilde. Tutma yeri yukarıdan olsaydı ya da çift taraflı tutma olsaydı daha şık olabilirdi. Benim gördüğüm dezavantaj sadece bu şekilde. Avantajına geldiğimiz zaman kapattığımız zaman açıyoruz. Bakın, rahatsız eden bir ses yok ya da şu moda geçtiniz diye bir rahatsız eden ses yok. AUX mod, bakın. Bluetooth mod, FM mod. Anteninin olmamasına rağmen radyosunun gayet güzel çektiğini gördük arkadaşlar. Gayet güzel bir çekimi var. Cazırtı fazla yok. Bugün küçük çaplı testler yapmaya çalıştık. Çekim yapmadık fakat yine de bir test edelim dedik. Bu aldığımız ürün nasıldır, ne değildir. Birazcık radyo istasyonları, baz istasyonlarından uzaklaşarak çekimlerini kontrol ettiğimizde çekimlerinin gayet güzel olduğunu gördük. Ses kalitesi gayet güzel.
Hemşire hanım yazıyordu, Bedami Baba devam ediyordu.
Kendi Katolik.
İlmi batın, Allah. Haram oldu gençliğim bak zamanda oldu. Çok sevdim yalan oldu. Yine
21'de.
Bir diğer dezavantajı ise diğer ürünlerimizde, küçük ürünlerimizde radyo frekansı ya da hangi modda olduğumuz yazmıyordu. Fakat bu cihazda hangi modda olduğumuz ya da hangi radyo frekansında olduğumuz ekranda yazıyor. Küçük ayarlar yapabiliyorsunuz ya da yanlış varsa onu düzeltebiliyorsunuz. Ya diğer cihazda mesela hangi modda olduğumuzu bilmiyorduk. Bilmediğimiz için birazcık zorlanmamız olmuştu. Görüntü olarak iyi, ses olarak da iyi. Dışarıda test ettiğimizde sesinde kaybolmalar ya da sesle bozulmalar yaşamamıştık arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Biz bakalım aldık. İnşallah Sıkıntı yaşamayız. Güzel günlerde kullanmayı herkese tavsiye ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Avantajları saymakla bitmiyor. Gördüğünüz gibi ürün çok iyi. Bitmiyor. Bakın ses açma kapama şurada. Diğer küçük ürünlerde artıya basıyordunuz, eksiye basıyordunuz. O şekilde yani yükseltip alçaltmanız gerekiyordu. Bir de bunun şarj azaldığı zaman bip diye ses, bir kere ses yaptı. O şekilde anladık. Ya da ışığı sönmüştü. Işığı söndüğünde otomatikman şarj dedik azaldı. O şekilde şarjı azaldığını o şekilde tespit ettik. Ürünün dezavantajı ise, diğer dezavantajı ise radyoda kapatmıştık ya az önce. Radyodan kapatıp açtığımızda Bluetooth moduna geçiyor. Cihaz yeniden açıldığında Bluetooth modda açılıyor. Bu cihazımız bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız, esen kalınız, hoşça kalınız. İyi günler.